Merhaba arkadaşlar, Eyifer Tarot YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Refiye. Eylül ayı Burç Tarot yorum videolarıyla devam ediyoruz ve Balık burcundayız arkadaşlar. Ama öncesinde kanalıma abone olur, bildirim butonunu açar ve tüm bildirimleri seçerseniz her hafta sonu sizlerden gelen soruları cevaplandırdığım soru cevap şeklindeki canlı yayınımdan ve yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Eğer benden özel danışmanlık almak istiyorsanız bunun için videolarımızın altındaki WhatsApp telefon numarasından e, mesajla benimle iletişime geçebilirsiniz dedikten sonra Balık burcundaki arkadaşlarımızın Eylül ayındaki içinde bulunacakları enerjiler nelermiş bir bakalım. Çağların şifacısı çıktı. Diğer tarafı da kapattık şöyle. Evet, Çağların şifacısıyla beraber arkadaşlar Eylül ayında özellikle e, içinizde sıkışıp kalan enerjilerinizin açılmasına, e, daha doğrusu açığa çıkmasına ve yaşam kuvvetinizin canlanmasına izin vereceğiniz, bunu keşfedeceğiniz bir dönem diyebilirim. Evet, Çağların şifacısıyla beraber sizi sıkıntıya, üzüntüye hem zihinsel hem de duygusal olarak sizi sıkan konuların artık bir şekilde iyileştirecek, şifalandıracak ve hayatınıza huzur ve mutluluk getirecek güç ve enerjide olacaksınız. Dünya kartı, dünya kartıyla beraber şöyle kafanızı kaldırıp birçok olasılıklar olduğunu göreceksiniz. Gerçekten şöyle kafanızı kaldırıp baktığınızda engin fırsatlar aleminin içine adım atabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ve güneş kartı çıktı, daha ne olsun, her konuda yeni başlangıçlar sizi bekliyor. Bolluğun, bereketin arttığı bir döneme gireceksiniz sevgili balıklar. Evet, bakalım Eylül ayında iş, kariyer, para, maddiyatla ilgili olası neler yaşayacaksınız sevgili balıklar. Evet, on dört kart seçiyoruz arkadaşlar. Ayı ikiye bölüyoruz. on dört. Hadi bakalım.
Evet, şöyle baktığımda direkt bir yengeç burcunu görüyorum. Akrep, balık, ikizler, terazi, kova, direkt bir oğlak, boğa, başak. Evet, bu burçlar veya bu burcun karakteristik özelliklerini taşıyan kişilerle iş, para konularında etkileşime gireceksiniz Eylül ayında arkadaşlar. Asa üçlüsüyle başlıyoruz. Asa üçlüsüyle beraber özellikle iş başvurusu yapan, iş haberi bekleyen, sevgili çalışmayan balık burcundaki arkadaşlarım ayın başında hemen bir haberlerini alıyorlar diyebiliriz ve e, çok hızlı bir şekilde, yoğun bir şekilde e, hazırlıklarını yapıp işbaşı yapabilirler. Savaş arabasıyla beraber bazı arkadaşlarımız yeni e, anlaşmalar yapabilirler. E, bir uzlaşma, bir ortaklık durumları söz konusu. Bazı arkadaşlarımız özellikle iş yerindeki bir kadınla ilgili, bu amirleri olma ihtimali de var. Çalışan da olabilir arkadaşlar. Bazı sıkıntılar yaşayabilirler. Bu yüzden işe gitmekle ilgili bir isteksizlik, bir yorgunluk, bir tembellik hissedebilirler. Ama burada özellikle bu kadın sizin başınıza dert açsın istemiyorsanız hemen toparlanmalısınız, silkelenmelisiniz ve işinize dört elle sarılmalısınız diyebiliriz. Evet, devam ettiğimizde ise sürprizler dedi işle ilgili, kariyerle ilgili. Bazı arkadaşlarımız daha önce çalışmadıkları bir alanda deneyim elde edebilirler Eylül ayında. Evet, bazı arkadaşlarımızsa e, özellikle iş yerinde üstlerine binen angarya işlerden dolayı artık bezmiş, bıkmış olabilir ve işten ayrılma durumunun söz konusu olabilir sevgili balıklar. Burada bir işe veda, işin bitişi, tamamlanışı söz konusu. Kendi iş yeri olan arkadaşlarımızsa özellikle borçlarla ilgili dikkat etmeliler. E, para kayıpları yaşayabilirler. Hatta iflasa kadar gidebilirler. Dikkatli olsunlar arkadaşlar. Evet, bazı engeller var. Özellikle sizi yoldan çıkarmak isteyenler olabilir. Maddi konularda size bazı teklifler sunulabilir. Böyle aklın mantığına uymadığı teklifler gelirse arkadaşlar, işte bak şu kadar bire, bir koydun on aldın gibisine, bu konularda biraz e, dikkatli olun. Çok fazla e, hayale kapılmayın derim. Sıkıntı yaratabilir sizin için. Evet, e, para onlusuyla devam ediyoruz ve kariyerde istediğiniz yere geliyorsunuz arkadaşlar, sevgili balıklar. Eylül'ün sonunda iş yerinizde istediğiniz her neyse ona kavuşacaksınız diyebilirim. Maddi kazancınızda bir artış da söz konusu. Ee, bazı arkadaşlarımızsa bir araya gelip e, miraslık konularla ilgili e, konuşmalar yapabilirsiniz. Ayın sonunda artık işler iyice tıkırında yoluna girdi der kartlarımız arkadaşlar.
Devam edelim bakalım sevgili balıkların aşka dair Eylül ayında olası yaşayacakları neymiş? Bu da geldi. Aldık, kabul ettik. Yapacak bir şey yok. Gelene gelme diyemeyiz. Finans ve kariyer, aşk hayatınızı maddi konular etkiliyor dedi. Evet, Aziz kartıyla açtık. Kader çarkıyla devam ediyoruz. Şimdi şöyle baktığımızda özellikle balık, yengeç, akrep burcu, terazi, ikizler, kova burcu sizin aşk hayatınızda etki edecek diyebilirim sevgili arkadaşlar. Hayatında hiç kimse olmayan sevgili balıklar, özellikle bu sıra artık ben evlenmek istiyorum, kaderimdeki kişi hayatıma girsin diyebilirsiniz. Bununla ilgili e, bazı arkadaşlarımız e, ruh eşlerini çağırıyor olabilirler ve çok yakında bu kişinin hayatlarına dahil olacaklarını düşünüyor olabilirler arkadaşlar. Evet, böyle bir kapınız, böyle bir etkileşiminiz var mı? Var. Ee, sizi nasıl diyeyim, sosyal medyadan takip eden veya bir şekilde iş yerinizde olabilir, izleyen, gören e, birisi var. Bu kişi ayın sonunda size duygularını açıklayacak diyebilirim. Biraz kendinizi aşkta mutlu olmak için özgür bırakmanız önemli ve kıymetli diyebilirim. Hayatında partner olan veya aklında fikrinde birisi olan sevgili balık burcundaki arkadaşlarım içinse partner arkadaşlar cazibenize o kadar kapılıyor ki bir kısmınız belki şu anda iletişimde değilsiniz ama o kişi gerçekten sizi çok fazla düşünüyor. Ee, sizin hayaliniz, sizin o cazibeniz onun beyninin etini yiyor diyebilirim ve artık partner şöyle bir şey, siz ona arkanızı dönmüş olabilirsiniz.
E, artık sizin özgürleştiğinizi, artık eskisi kadar onu düşünmediğinizi hissediyor olabilir. Bundan dolayı e, kaderimdeki kişi, ruh eşim sanırım oydu düşüncelerine e, Eylül ayında tam anlamıyla gelecek arkadaşlar ve size ayın sonuna doğru böyle bir duygularını itiraf etme durumları, hatta kaderimdeki kişi sensin itiraflarını alabilirsiniz ve ilişkiyi bir üst seviyeye daha taşımak isteyebilir sevgili arkadaşlar. Ama parayla ilgili e, bir sıkıntı var. Aşk hayatınızı bir şekilde etkiliyor. Ve dilek kartlarına gelecek olursak, üç derin nefes alıyoruz sevgili balıklar. Dileğimizi tutuyoruz. Sonra bir kart seçiyoruz. Veya üç dilek tutup üç kart seçebiliriz arkadaşlar. Çok uzun süre sessizlik olmuştu. Şaşırmıştık biz de. Neyse sonundayız. Birinci kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız. Hemen seçemeyen arkadaşlarımız burada videoyu durdurup seçtikten sonra devam edebilirler. Ben birinci kartta başlıyorum sevgili arkadaşlar. Cambaz ve entrika geldi arkadaşlar. Dileğinizin sizin için hayırlı olup olmadığını düşünmeniz lazım dedi kartlarım. Yani dileğiniz gerçekleşirse belki daha sıkıntılı bir duruma düşme ihtimaliniz var. İkinci kartı seçen arkadaşlarımız içinse gül çıktı. Ah, çok güzel. Zaten bunu açıklamaya gerek yok. Dileğiniz oluyor mu? Kesinlikle oluyor. Hatta bir düğün dernek e, kurmada zamanı da gelmiş diyebilirim sevgili arkadaşlar. Kısa zamanda bir insanın sizinle konuşmasıyla, yüzleşmesiyle dileğiniz gerçekleşiyor. Evet, dileğinizde inat ve tutku var sevgili arkadaşlar. Bir inattan ve tutkudan dolayı bu dileği tutma ihtimaliniz çok yüksek. Evet, eğer bu sebeple bu dileği diliyorsanız e, doğru bir dilek olmadığını gösterir. Evet, dileğiniz gerçekleşebilir ama e, size e, umduğunuz mutluluğu getirmeyebilir sevgili arkadaşlar dedikten sonra Eylül ayı Burç Tarot yorumunuz bu şekildeydi. Ekim'de görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle, aşkla kalın.